Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kasım'ın son haftasına doğru hızlıca giriş yaparken evet, yılbaşı da geldi çattı. Yılbaşının o güzel ışıkları, o güzel renkleri, o güzel enerjisi atölyemize de geldi. Her yeri süsledik yılbaşı ışıklarımızla, yılbaşı renklerimizle ve yılbaşı objelerimizle sizleri mağazamıza bekliyoruz. Aynı zamanda da bütün bu görmüş olduğunuz objelerimizi de boyuyorum.com olan web sitemizde bulabileceksiniz. Yeni yıl deyince gold rengi gerçekten vazgeçilmezimiz. Özellikle geyiklerde ve objelerde gold rengini oldukça fazla kullanıyoruz. Bunun için çok alternatifimiz var aslında atölyemizin ürün yelpazesi içerisinde hem titanyum metalik serisindeki gold renklerimiz hem de şöyle sıvı varaktaki gold, yine yaprak varaktaki gold rengini ve bugün göstereceğimiz aslında epoksi pigmenti olan toz varağımızı kullanacağız. Özellikle de keten yağıyla. Aslında biraz amacının dışında kullanacağız ama çok keyifli bir renk oluyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi kullandığımız özellikle geyiğin boynuzlarında ve geyiğin gövdesinde kullanmış olduğumuz bu gold rengini sizlerle birlikte bu büyük geyik objesinde kullanacağız. Hazır gold'dan söz açılmışken yılbaşında objelerimizi boyarken hangi renk gruplarını almalıyız diye sorarsanız Multi Decor Chalked serisinin kırmızısı, Multi Surface serisinin kırmızısı, yeşil olarak da yine Multi Surface grubunun çimen rengi, Akrilik Master Akrilik grubundaki çimen rengi, açık çimen veya koyu çimen. Hakikaten bu yılbaşı kırmızısı ve yılbaşı yeşili diyebileceğimiz renkler. Aynı zamanda tabii ki toz sim grupları ve altın renkleri, yani bu altının da titanyum metalikte, krom metalikte bir sürü tonu var. Bunlardan herhangi birini tercih edebilirsiniz. Tabii yine videomuzun sonlarına doğru yaklaşırken ben özellikle yılbaşı temasında gri, kırmızı, beyaz Bir de yanına hafif altın dokunuşlar eklersek o temayı da çok beğeniyorum. Aslında griyi de yılbaşına çok yakıştırıyorum. Özellikle ağaçlarda veya objelerde gri yapıp beyaz süpürüp üzerine kar efekti yapmak da oldukça keyifli oluyor. Aslında bir sürü objemiz var atölyemizde. Her birini boyamaya kalksak hakikaten videolarımızın ve süremizin saatleri yetmez. Ama biz dedik ki asıl vurucu nokta nedir? Yılbaşı eşittir gold'tur. Gold renginde epoksi pigmentimiz olan Yaldız grubundaki Royal altından keten yağını karıştırıp şıkır şıkır güzel bir altın tonu size göstermek istiyoruz. Polyester boyama dediğimiz zaman aslında birçok teknik söz konusu. Gerçekçi görünümde boyuyoruz, ışık gölgeler veriyoruz, eskitme yapıyoruz, fil dişi görünümler yapıyoruz, sürsiller yapıyoruz. Bir sürü polyester dekorlama tekniği mevcut. Bunların hepsini de zaten Instagram sayfamız Mat Hobi Craft'ta, oradaki videolarda bizi takip edebilirsiniz. Hatta günlük atölye çalışmalarımızı da dakikası dakikasına oradan izleyebilirsiniz. Toz pigmentimizle keten yağımızı karıştırdık. Çok güzel bir altın tonu elde ettik. Sürdüğümüzde de zaten bunu anlayacaksınız. Keten yağını biraz fazla koyarsanız içerisine kuruma süresini geciktirirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir gün içerisinde tamamen kurumuş oluyor. Eğer eskitme yapmak isterseniz daha sonrasında yapabilirsiniz. Ama yani yılbaşı deyince de çok fazla eskitmeye gitmek istemiyorum. Ancak cücelerde veya işte Noel babalarda çok hafif beyazla şöyle hafif süpürmeler, hafif ışıklar gayet yeterli oluyor. Şu görmüş olduğunuz altın rengi bilmiyorum kamerada ne kadar yansıtılıyor ama inanılmaz güzel bir rengi var. Benim kullanmış olduğum renk Yaldız grubundan Royal Altın. Dokulu bir ürün. O yüzden bir tık eski fırça aldım elime ki şöyle aralara girebileyim istedim. Tabii ki bu geyiğin Instagram sayfamızda yine gerçekçi boyama stilinde de bulabilirsiniz. Yine hakikaten yetiştirebilirsek eğer gerçekçi boyama stilinde de bir geyik, gerçek gibi bir geyik yapmak isteriz. Onda tabii ki biraz daha resimsel teknik devreye giriyor. Burada biraz daha dekoratif ürün yapmış oluyoruz. Evet, geyiğin gövdesini altınımızla boyadık. Şimdi boynuz kısmında henüz hala aslında yaş. Normalde kuruduktan sonra işte dekopaj tutkalıyla simlerinizi, toz simlerinizi oraya sabitleyebilirsiniz.
Biz burada toz sim grubundan janjanlı altını kullanıyoruz. Bunda böyle birkaç renk efekti var. Gayet güzel renk veriyor. Böyle birden fazla renk yansıması var. Şu boynuz kısmında oldukça fazla böyle sim yapmak istiyoruz. Neden önce boynuzu yapıyorum? Yer kısmında da bembeyaz kar yağmış gibi sim yapacağım için boynuzu önce yapayım ki dökülmesin. Çünkü çekim esnasında yatırmamın imkanı olmadığından dolayı dik kullanacağımız için ilk önce bu kısımları yapmak istiyorum. Bilmiyorum tabii ki bu ışıklarda bu simleri gösterebiliyor muyuz? Şimdi alt kaidesinde eskitme pudrası, şöyle likit chalk ve inci renginde toz sim kullanacağım. Sanki yere kar yağmış da ışıldamış gibi. Komple altını da boyayabilirsiniz tabii ki. Bu arada tabii ki kuruma sürecinde şu an. Kuruma sürecinden sonra da renginde herhangi bir değişiklik olmuyor. Bakın burada da görebilirsiniz royal altını. Bu da keza royal altın. Bu da bizim geçen sene yapmış olduğumuz bir çalışma. Kendi atölyemizin dekoru olarak kullanıyoruz. Bakın mesela bunda da yine sırt kısmında ve boynuzunda full sim kullandık. Bu top kısmında kırmızı simlerden kullandık. Bu geyiğimizin top kısmında da yine inci rengi toz sim kullandık. Hakikaten simleri sadece yılbaşında seviyorum ama yılbaşına da çok yakışıyor bu ışıltısı. Şimdi eskitme pudramı biraz şöyle kar efekti de vermek için burada işte tekstür pasta da kullanabiliriz. Tekstür pastayı biraz şu an kuruma süresinden dolayı kullanmıyorum. Ama şu aradan eğer gözükebiliyorsa tekstür pastayla da bu şekilde dokulu tekstürlü bir alan yaratıp üzerine yine simi uygularsam hakikaten kar yağmış gibi bir görüntüyü yakalayabiliyorum. Tekstür pasta demişken hemen tekstür pastamı da aldım. Tekstür pastanın içerisinde biraz daha böyle eskitme pudrasından daha iri taneler var. Şu şekilde zaten evet polyesterim çok güzel dokusu var ama ben tekstür pastayla bir tık daha o dokumu şöyle abartmış oluyorum.
Şu geyiğin ayak kısımlarını tabii ki düzelteceğim. Ve daha sonra yine inci rengindeki simimle bunu dekorlayacağım. Çok dekoratif bir ürün oldu tabii bu. Daha gerçekçi boyamalar da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize, beğeninize kalmış kısımlar. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Gerçekçi boyama dışında döküm gibi gösterebilirsiniz. İşte altın değil de gümüş yapabilirsiniz. Bu arada hemen onu söyleyeyim. Bu yaldız pigment tozlarının altını, bronzu, bakırı hepsi var. Yani o renklerde de gayet güzel bir şekilde uygulama yapabilirsiniz. Biz nasıl altınla yaptıysak siz bunu gümüş gibi çalışabilirsiniz. Evet, şimdi zeminim ıslak olduğu için inci tozumu gayet güzel dökebiliyorum. Hakikaten kar gibi duruyor. Ben buraya sprey vernikle bunu yine de fikse edeceğim. Çünkü tutunamayanlar, mutlaka düşecek olanlar vardır. Onları da sprey vernikle tutacağım. Siz bu şekilde hani baştan bir ıslak bir zeminin üzerine yapmayacaksanız şöyle ki en kolay yöntemini söyleyeyim ben size. Magic dekopaj tutkalı veya sprey verniği sıkarsınız. Bunun koruma kabının üzerine 3-4 tane böyle kürdanla delik açarsınız. Direkt tuzluk gibi o şekilde de kullanabilirsiniz. O da rahat bir uygulama oluyor. Ama biz işte 100 kat cam verniğin içerisine döküyoruz. Epoksinin içerisine döküyoruz. O yüzden koruma kapaklarını tam açmış oluyoruz. Hakikaten her yerde kullandığımız bir şey. Hem goldlar hem simler yılbaşının da rengine ve ahengine çok yakıştığını düşünüyoruz. Bu kısmı tabii ki tamamen bu şekilde tamamladığım zaman hakikaten kar yağmış gibi ışıl ışıl bir efekti olmuş olacak. Bu arada videomuzun sonuna doğru gelirken özellikle boyuyorum.com'da hem polyester objeler kısmında hem de ay taşı ürünler kısmına bakabilirsiniz. Ay taşı da polyester ve taş tozu karışımından olan bir grup ürün ve çok tatlı modelleri var. Polyestere göre çok daha ekonomik. Özellikle yılbaşı hediyelerinizde gayet güzel seçebilirsiniz. Çünkü akrilik boyalarla da boyayıp sprey vernikle fixleyebilirsiniz. Bu arada geçen sene de çok fazla kullandığımız ve hakikaten bayağı bir şirkete çalıştığımız promosyon olarak fanuslarımız var. Bu fanuslar çok keyifli. Yine web sitemizde bulabiliyorsunuz. Şu şekilde açabiliyoruz. İçerisine istediğiniz ürününüzü ekliyorsunuz Ve kapatabiliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz siyah kısımları isterseniz bu şekilde simli boyayabilirsiniz. İsterseniz pirinç dekopaj yapabilirsiniz. Yani bu şekilde siyah kullanmak durumunda değilsiniz. Hatta pazar yeri sitelerinden ufak bir peri ışığı alıp içerisine de peri ışığı koyarak keyifli hediyeler yapabilirsiniz. Büyük ve küçük formu var. Ben geçen sene şu geyikten oldukça büyük bir koleksiyon hazırlamıştım. Hatta Instagram sayfasında renklerini bulabilirsiniz Reels'larda. Şöyle. Bu da son derece keyifli oluyor. Özellikle çam ağacı isteyenler için de, içinden yeşil gözüksün isteyenler için de keyifli bir alternatif oluyor. Alt kısmını full bu şekilde yaptığınızda da gayet güzel olacaktır. Fanuslarımıza da bir bakmanızı isteriz. Evet, geldik videomuzun sonuna. Bugün neler mi yaptık? Yılbaşında hangi renkleri kullanabiliriz? Bizim kendi serimiz içinde ne kullanabiliriz? Gold'da hangi rengi kullanabiliriz? Ve gerçekten bu toz pigmentin altın rengini size göstermek istedim. Yılbaşına çok yakışıyor. Kullanımında gördünüz, gayet keyifli. Bunun dışında tabii ki çok hızlı kuruyup çok hızlı bir şekilde iş yapmak istiyorsanız Rich'in spreyleri var. Özellikle altın spreyleri. Yine sprey metalik boyalarda onu bulabilirsiniz. Titanyum metaliklerin gold'undan, Maya gold'undan veya işte antik gold'undan faydalanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu pigment tozunu eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz. Tabii ki işte toz simleri nasıl kullanabilirsiniz? Bunlardan biraz bahsettik. Instagram sayfamızda zaten şimdi artık bu tarihten itibaren oldukça fazla yılbaşı ürünü yapıyoruz. Hemen hemen her gün bir yılbaşı ürünü mutlaka storylerimizde boyuyoruz. Bizimle orada anında görüntüler alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.